Bir akraba düğününden dönen Kemal ve Recep, yaklaşık sıfır sıfır otuz sularında şehir mezarlığından arabayla geçiyorlardı. Geçtikleri yer her iki tarafı mezarlık olan dar bir yoldu. Mezarlıkta ilerlerken aniden arabanın önünde beyaz bir şey belirdi ve kayboldu. Saniyelik bir olay gibiydi. İki arkadaş, havanın karanlık ve sisli olmasından dolayı ne gördüklerine anlam veremediler. Bunun beyaz bir köpek olabileceğini düşündüler. Normal şartlarda çarpmaları gerektiği halde her ikisi de çarpma sesi duymamış ve çok şaşırmışlardı. Arabayı durdurup arkalarına baktılar ama hiçbir şey görmediler. Her ikisi de garip bir şeyler olduğunu fark etmişlerdi. Mezarlıktan çıkmalarına çok az kalmıştı ki aracı kullanan Recep bir çığlık attı. Dikiz aynasına bakıyordu. Bunun üzerine arkaya dönüp bakan Kemal, arka koltukta oturan gelinlik giymiş bir kadın gördü. Kadın sessizce iki arkadaşı izlemekteydi ki bir anda büyük bir çığlık koptu. Kadın
Beni evlendirmeyin.
diye bağırıyor ve ağlıyordu. Büyük bir korkuya ve telaşa kapılan arkadaşlar mezarlıktan nasıl çıktıklarını hala hatırlamıyorlar. Mezarlıktan çıktıktan sonra arabayı durdurdular. Fakat kadın artık orada değildi. Bunun üzerine olayı araştırmaya başlayan Kemal, yakın zamanda orada ölen bir gelinin olduğunu öğrendi. Gelin almasından dönülürken gelin arabası kaza yapmış ve içindeki gelin vefat etmişti. Birkaç gün sonra ölen gelinin yakınlarını ziyaret eden Kemal, gelinin aynı gelin olup olmadığını öğrenmek istedi. Gittiği evde kendisine bir fotoğraf gösterildi. Fotoğraftaki kadın, o gece otomobilin arka koltuğundaki gelinlik giymiş kadındı. O an ölen kadının annesi de olaya çok şaşırdı. Annesinin Kemal'e söylediğine göre zoraki evlilikmiş bu. Kemal ve Recep, ölen gelinin annesiyle görüştükten sonra gelinin ruhunun huzur bulmadığını anladılar ve iki arkadaş o yolu bir daha asla kullanmadılar.